Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. Genel piyasalar hakkında yorumlar yapacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak genel çapta durumlarımızı bir inceleyelim. X R P'de neler oluyor, piyasada neler var, bunlara biraz bakalım. Ee, ilk olarak X R P'nin fiyatından başlayacak olursak son yirmi dört saatte yüzde sıfır nokta doksan ikilik düşüş görüyoruz. Hacminde ise yüzde otuz iki nokta elli yedilik bir çekilme söz konusu. yedi yüz doksan dokuz milyon dolar seviyelerinde şu anda X R P'nin hacmi. Hacim açısından, e, piyasada da aslında biraz kayıp olduğunu belirtebiliriz. Şöyle sizlerin de görebileceği üzere yüzde yirmi beş nokta seksen birlik düşüş var. kırk sekiz milyar seviyelerinde şu anda son yirmi dört saatteki hacim genel piyasalarda ve bununla birlikte market cap'te de yüzde sıfır nokta ellilik bir düşüş görüyoruz. Dün bir artıya geçmiştik. Bitcoin'deki artışla birlikte, e, kırk bin doların üzerinde şu anda Bitcoin kalmaya çalışıyor ve bu süre içerisinde de, e, market cap'in biraz artmış olduğunu gördük. Bitcoin demişken Bitcoin'den de devam edelim. Bitcoin'de de son yirmi dört saatte fiyatta yüzde sıfır nokta elli dokuzluk düşüş görüyoruz. Hacimde de yüzde otuzluk bir çekilme var ve on dokuz milyar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in hacmi. Şöyle yedi günlük tabloya baktığımızda, e, özellikle şöyle bir aylık tabloya baktığımızda burada kırk dokuz bin seviyelerine neredeyse yükselmişken sonrasında bir düşüş gelmişti ve bu düşüş otuz sekiz bin seviyelere kadar varmıştı. Sonrasında ne oldu? E, kendisini yeniden yukarıya atmayı başardı ve şu anda da kırk bin dolar bantlarında kalmaya çalışıyor Bitcoin. E, bu sü-, bu süre içerisinde biraz altcoin'lerin de ne yazık ki ezildiğini, e, düşüşler yaşadığını gördük. Bunlardan bir tanesi de yine X R P oldu. X R P, e, elli beş elli altı sentlerde devam ederken bir anda işte kırk dokuz sentlere kadar düşüşler yaşadı. Sonrasında yine X R P'nin de toparladığını gördük. Şimdi X R P ile ilgili haberlere geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Gate nokta i o borsasında startup etkinlikleri oluyor. Buradaki projeleri ücretsiz bir şekilde cüzdanınıza ekleyebiliyorsunuz. Bunu yapmak için açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasına kayıt olmanız ve on dolar ve üzerinde spotta bir işlem yapmanız yeterli oluyor. Yani bu coinleri alabilmek için on dolar ve üzerinde Bitcoin'inizin veya U S D T olarak bile tutabilirsiniz. Ee, bunları sağladığınız takdirde buradaki projeleri ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. İlerleyen süreçte kim bilir belki güzel yükselişler yaşarlar. Şu mesela burada Sakai Vault'u inceleyelim bugün. Bugün itibariyle abonelik işlemleri başlamış ve yirmi saatlik bir süresi kalmış. Ee, burada detayları, işte kurucusunun ismini, e, token'ın yatırım planlarını, token ekonomiksini, token'ın teknik planlamalarını hepsini görebilirsiniz. Yine ilgilenen arkadaşlar için ben açıklamalar kısmına detayları eklerim. Ee, yine dediğim gibi açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasında kayıt olup on dolar ve üzerinde işlem yaptığınız takdirde bunlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Ee, X R P haberlerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Ripple yöneticisi X R P için dönüm noktası olabilecek bir gelişmeyi açıkladı diye bir başlık görüyoruz Investing nokta com'un haberi.
Ripple'ın C T O'su David Schwartz, X R P L A M M yani otomatik piyasa yapıcı özelliğinin nasıl çalışacağına dair tartışmalara açıklık getirdi. X R P sahipleri için pasif gelir elde etme potansiyeli taşıyan X R P L A M M özelliğinin nasıl bir etki oluşturacağını şimdiden merak edilmeye başlandı. Otomatik piyasa yapıcı mekanizması varlık fiyatının bireysel etkiden ziyade arz ve talep tarafından belirlenen ve otonom çalışan bir pazar yapısı olarak tanımlanıyor. Bu mekanizmada alış ve satış faaliyetine göre fiyatlar otomatik olarak ayarlanarak manuel müdahale olmadan sabit bir akış sağlanıyor. Sosyal medya platformu X üzerinde bir tartışma konusu olan X R P, X R P L A M M konusunda kripto varlık kaybetme riski endişesini paylaşan bazı yatırımcılara cevap David Schwartz tarafından geldi. Schwartz, A M M'nin işleyişinde sorun olmadığı sürece sistemin düzgün çalışacağı ve güvenli bir yatırım ortamı sağlanacağını savundu. Ripple C T O'su X R P sahiplerinin varlıklarını A M M likidite sağlamak için aktardıklarında sisteme özgü likidite tokenlarına sahip olacaklarını ve bu tokenların değerlerinin belirlenmesi için daha önce benzeri görülmemiş bir yöntem uygulanacağını söyledi. Otomatik piyasa yapıcı sistemi ile amaç dayanak varlığın fiyatından bağımsız olarak likidite token'ı için hesaplanacak değerin zaman içinde artmasını sağlamak. Volatil dönemlerde dahi, e, likidite token'ının değerinin artması amaçlanırken Schwartz bunun elbette garanti edilmediğini ve bazı düşüş senaryolarında değer düşüşüne karşı tam koruma olmadığı konusunda uyarıda bulundu. X R P L A M M sistemi ile ilgili avantajlardan da bahsedilirken bunlar volatiliteyi getiriye dönüştürme ve sabit fiyat aralığıyla alım satımın kolaylaştırarak gelir elde etme fırsatı olarak açıklandı. Diğer yandan X R P Ledger'a A M M özelliğini getirecek olan X L S otuz D, e, otuz D değişikliği doğrulayıcıların onayına sunuldu. Fikir birliğinin sağlanması doğrulayıcılar arasındaki oylamanın sonuçlanması beklenirken şu ana kadar yüzde ellinin üzerinde doğrulayıcılarının evet oyu kullandığı biliniyor denmiş. Şimdi habere daha detaylı bir şekilde bakacak olursak, e, burada da kriptocoin nokta com'un haberini görüyoruz. Ripple C T O'su sessizliğini bozdu. X R P fiyatı kritik eşikte denmiş. Yine aynı şekilde David Schwartz'ın A M M değişikliğine ilişkin açıklamalarına dair bir haber görüyoruz arkadaşlar. Ripple C T O'su topluluğun sorunlarına cevap verdi diye bir haber başlığı görüyoruz. Devamına bakalım haberin. Ee, X R P Ledger yani X R P L ekosistemindeki önemli bir gelişmede Ripple C T O'su David Schwartz, Ledger'ın merkezi olmayan borsasında otomatik bir piyasa yapıcı protokolü uygulamak için devam eden oylama konusundaki sessizliğini bozdu. Schwartz, X R P topluluğundan gelen sorulara ve anlaşmazlıklara cevap verdi. Ayrıca X R P L doğrulayıcıları arasındaki anlaşmazlıklardan kaynaklanan uzun süreli oylama sürecine ilişkin endişeleri ele aldı.
Schwartz önerilen A M M değişikliği için üç önemli noktayı gündeme getiren bir X R P L meraklısıyla görüştü. Bunlar arasında X R P'nin her yeni akıllı A M M'nin bir tarafında bulunmasını sağlamak, yalnızca geçerli onaylı D I D kodlarına sahip hesaplardan para yatırma işlemlerini kabul etmek ve hem A I hem de Oracle işlem, işlevlerini etkinleştirmek yer alıyordu. Bununla birlikte Ripple C T O'suna bir başka doğrulayıcı bazı önemli çekincelerini dile getirdi. Bunlar arasında ağ kararsızlığı ve online delete, e, hatası için bir düzeltmenin olmaması gibi performans sorunları vardı. Her zaman sorun çözücü olan Schwartz, online delete iç-, sorunu için basit bir düzeltme önerdi. Ayrıca verimliliği arttırmak için dinamik self-tuning, e, denemeyi önerdi denmiş. Burada, e, tweetlerini de görüyoruz, açıklamalarını da görüyoruz. Sonrasında devamına bakacak olursak değişikliğin özü olan A M M'ler varlıkları algoritmik olarak fiyatlandırarak merkezi olmayan borsaları kolaylaştırıyor. Ayrıca geleneksel emir defterine olan ihtiyacı ortadan kaldırıyor. Akıllı sözleşmelerle güvence altına alınan likidite havuzları aracılığıyla peer-to-peer, e, token ticareti olarak tanınıyor. E, böylece token rezervleri arttıkça borsa ücretlerini düşürüyor. A M M değişikliği otuz beş oydan yirmi sekizinin alınması ve yüzde altmışlık yankılanan bir fikir birliği ile X R P L ortamını yeniden şekillendirmenin eşiğinde duruyor. Onun dışında S E C ve Ripple arasında da yine bir haber görüyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili de bir haberimiz var. S E C yine Ripple'ın peşine düştü diye bir başlık görüyoruz. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu en büyük kayıplarından birini bir tür zafere dönüştürmeye çalışıyor. Bu durum düzenleyici kurumun açıklanmayan belge talepleri üzerine mahkeme müdahalesi isteyen Ripple'a karşı yaptığı en son başvuruda açıkça görülüyor. Öte yandan X R P fiyatı olumsuz bir yönde seyrediyor. S E C salı günü mahkemede Ripple'a karşı zorlama talebini daha fazla desteklemek, desteklemek için bir cevap verdi. Düzenleyici kurum tarafından belirtildiği üzere bu başvurunun arkasındaki neden Ripple'ın iki yıl boyunca denetlenmiş mali tablolar ve şikayet sonrası kurumsal satış sözleşmeleri sağlaması ve şikayet öncesi kurumsal satışlarla ilgili bir soruyu yanıtlamasıydı. Zorlama talebi bir taraf karşı tarafın yeterli yanıt vermediğine inandığında yapılır. Önergede çözülmemiş konular ana hatlarıyla belirtilir, yasal destek vurgulanır ve karşı tarafı açıklama yükümlülüklerini yerine getirmeye zorlamak için mahkeme müdahalesi istenir. Zamanlılık ve mahkeme kurallarına bağlılık esastır. Bu, bu da önergeyi uyumsuzluğu ele almak ve ilgili bilgilerin zorunlu olarak paylaşılması yoluyla davanın adil bir şekilde çözülmesini sağlamak için bir araç haline getirir. Burada da işte S E C'nin, e, muhtemelen bir açıklamasını görüyoruz. İşte yargıç için, e, yargıça gönderilen bir talep var muhtemelen.
Bir aşağıda da yine X R P fiyatının teknik görünümü adı altında bir başlık görüyoruz. Kripto analisti Aryaman Srivastava X R P'nin teknik resmini değerlendiriyor. Ripple yazı sırasında sıfır virgül beş yüz on dört dolardan işlem görüyordu. X R P hala yılın başında başlayan bir düşüş trendinde sıkışmış durumda. Bu süre zarfında altcoin sıfır altı yüz ve sıfır beş yüz elli dolarlık desteklerini kaybetti. Şimdi de sıfır virgül beş dolarlık desteği etiketlemeye yaklaşıyor. Altcoin bu haliyle son üç ayın en düşük seviyesinde işlem görüyor. Daha fazla düşük, daha fazla düşüş kripto paranın sıfır virgül dört yüz yetmiş altı dolara kadar gerilemesine yol açacak. Yani kırk yedi sent seviyelerine kadar gerilemesine yol açabilir denmiş. Bu arada göreceli güç endeksi yani R S I'da özellikle yükseliş eğiliminde değil. Ayrıca X R P beş aydır ilk kez aşırı satım bölgesinde duruyor. Genellikle bu potansiyel bir geri dönüşün işaretidir. Ancak daha geniş piyasa ipuçları bu tezi destekleyene kadar X R P fiyatı bir toparlanma rallisi tetikleyicisi beklemeye devam edecek. Yani bir haber bekleyecek diyebiliriz. Bunun gerçekleşmesi halinde traderların X R P fiyatının sıfır virgül beş yüz kırk dolara yükselmesine dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu direnç seviyesi, seviyesini aşması düşüş tezini geçersiz hale getirecektir. Bu durumda Ripple token'ının sıfır virgül beş yüz elli bir dolar ve ötesine yükselmesi mümkün denmiş. Ee, genel çapta söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ripple C T O'sunun önemli açıklamalarını sizlerle paylaştık. X R P Ledger üzerinde ekosistem adına önemli, e, bulduğumuz bir değişiklik, e, oylaması sunulmuş ve şu anda sanırım yüzde altmışlık bir evet oyu var ve evet oyunun geçmesi durumunda da bu artık işleme sunulacak. Bununla birlikte neler hedefleniyor? Ee, özellikle borsalarda işlem ücretlerinin biraz daha düşürülmesi hedefleniyor. İşte volatilitenin arttığı dönemlerde kaybı biraz daha azaltmayı hedefleyen bir yapı olduğunu belirtebiliriz. Şöyle burada da yine detaylara bakalım. Ee, A M M'ye likidite sağlamak için aktardıklarında sisteme özgü likidite tokenlarına sahip olacaklar. Yani bunu, e, X R P sahiplerinin sahip olacağını belirtelim ve bu tokenların değerlerinin belirlenmesi için daha önce benzeri görülmemiş bir yöntem uygulanacakmış. Bunu da ilerleyen süreçte bizlerle paylaşacaktır. Muhtemelen eğer oylama kabul görürse doğrulayıcılar tarafından, e, bunun uygulamaya sunulacağını göreceğiz ve o zaman aslında daha detaylı bir şekilde haber yapabiliriz. Şu anda genel çapta, e, bir teklif aşamasında olduğunu ve C T O'nun da, e, topluluğun soru işaretlerini giderme amaçlı böyle bir açıklama yaptığını söyleyebiliriz. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Piyasa genel olarak Bitcoin odaklı ilerlediğini söyleyelim. Bitcoin biraz daha yataya bağladığı zaman altcoin'lerin teker teker yükselebileceğini düşünüyorum. Onların başında da yine X R P olabilir. Çünkü ilerleyen süreç için bazı beklentiler var, bazı önemli kararlar var ve bu kararların X R P lehine olması durumunda tabii ki fiyatın yükselme ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Ee, söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Videonun başında da anlattığımız gibi Gate nokta i o'da startup projelerine katılabilirsiniz. Açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasına kayıt olmanız ve on dolar ve üzerinde spotta işlem yapmanız yeterli. Bunları sağladığınız takdirde buradaki coinleri ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.